Tabii ki son günlerin, son ayların en önemli konusu küresel ısınma, müsilaj, yangınlar, seller ve konunun uzmanı Çevre Mühendisleri Odası Genel Başkanı aynı zamanda Sayın Ahmet Kahraman bizlerle birlikte. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Sayın Başkan, şimdi sağ olun, var olun.
İyi yayınlar.
Şimdi küresel ısınmadan girelim. Şöyle ki sırasıyla biz müsilajla, yangınlarla ve sellerle karşılaştık. Bu genellikle de iktidar bunları ne yapalım efendim, dünyanın her yerinde böyle küresel ısınma diyor. Siz çevre mühendisleri olarak yıllardır zaten buna dikkat çekiyorsunuz. Tehlikenin geldiğini, kapıda olduğunu, küresel ısınmayla birlikte birçok şeyin değişeceğini olumsuz yönde uyarıyorsunuz herkesi. Ama önlemler yetersiz kalıyor. Şimdi biz bu savunmayı küresel ısınmaya mı bağlayalım tamamen, müsilajı, yangınları, selleri? Yoksa ne kadarı gerçekten önlenemezdi veyahut da ne yaparsak bunlarla baş edebiliriz? Buyurun efendim.
Şimdi bakınız, küresel ısınma bir gerçek. Yani buna sadece biz değil, dünyanın bütün bilim çevreleri dikkat çekiyor. Yıllardan beri dikkat çekiyor. İşte ne kadar ciddiye alınıyor, o ayrı tartışma. Burada baktığımız demin bahsettiğiniz seller, işte yangınlar, müsilaj, yani daha doğrusu biz ona müsilaj demeyelim de kirlilik diyelim, genelleştirelim, bütüncül bakalım. Bunlara baktığımızda biz bunların ardından da hep böyle bu küresel ısınma konusunu ortaya atıyoruz. Yani sanki biraz ona sığınıyor gibiyiz. Burada küresel ısınmaya bağlayamayız bunları. Neden bağlayamayız biliyor musunuz? Dedik ya, küresel ısınma global bir sorundur. Yani yerel bu konudaki yerel tedbirler alınsa dahi bunların olumlu etkilerini görmek çok uzun yıllardır ve mümkün de olmayabilir. Çünkü dediğimiz gibi global bir sorundur. Kaldı ki bizde de bununla ilgili küresel ısınmanın dikkate alınmadığını biz yaşadıklarımızdan görüyoruz. Dolayısıyla bunu, bütün bu yaşadıklarımızı küresel ısınmaya bağlamak bu işin kolaycılığıdır. Yani bu şu algı için yapılıyor genelde. İşte küresel ısınma, yani burada biz işte sel oldu, küresel ısınma, müsilaj küresel ısınma, yangın oldu, küresel ısınma, flamingolar öldü, küresel ısınma.
Bu küresel ısınma gerçeğini siz bilimsel olarak alıp bir kenara hesaplarınıza katmıyorsanız burada küresel ısınmanın üzerine sığınmak, topu oraya atmak bu kolaycılıktır. Bu şu amaçla yapılıyor. İşte hepimiz suçluyuz. Hayır, burada evet vicdanen baktığınız zaman kullanımlarımız, yaşantılarımız anlamında hepimizin bir suçu vardır ama biz suçları ve suçluları tasnif etmek durumundayız. Yoksa bu hepimiz suçludur söyleminin ardından asıl suçlular bu işin içinden sıyrılıyorlar. Biz bu suçları tasnif edip hesap kime soracaksak asıl suçları ortaya koymak durumundayız. Küresel ısınma adı üzerinde küresel bir ısınma, küresel bir problem. Dolayısıyla bu gerçeği kabul edip bütün hesaplarımızı, öngörülerimizi, planlarımızı bunun üzerinden yapmamız bizim şeyimiz, görevimiz, yapmamız gereken budur. Bu yapılmadığı zaman bunu hesabınıza katmıyorsunuz, dikkate almıyorsunuz. Bunlar başınıza geliyor. Yani sel konusunda işte yağış şeylerini, tekerrürlerini buna göre düzenlemiyorsanız, siz bu şeyi derenin üzerine ev yapıyorsanız, bunu Marmara'ya kirleticinin girmesine izin veriyorsunuz, buna yol açıyorsunuz. Burada küresel ısınma evet gerçektir ama asıl suçlu o değildir.
Evet. Efendim peki önlemlerde sizin Çevre Mühendisleri Odası olarak hepsini tek tek ele alacak olsak, müsilaj için, yangınlar için ve seller için nasıl önlemler sıralarsınız? Onları aktarırsanız. Yani elbette ki bunu vatandaşa verilen öneriler vardır, sunulan öneriler vardır, yönetimlere önerilen maddeler vardır.
Bakın,
Buyurun efendim.
şimdi bakınız burada önlemler, bu bütün bizim yaşadıklarımızın bir defa şu tespiti yapmamız gerekiyor. Bizim bütün yaşadıklarımızın sel olsun, orman yangını olsun, işte suların kirliliği olsun. Bunların hepsinin temelinde aslında kaynaklarını biliyoruz. Yani mesela kirleticilerin neler olduğunu biliyoruz. Bunların nasıl ölçülebildiğini biliyoruz. Bu konuda nasıl önlemler alınması gerektiğini biz bunların biliyoruz. Yani derenin üzerine yapılaşma yapılmaması gerektiğini biliyoruz. Bu yaşadıklarımız bizim bunları bilmememizden kaynaklanmıyor. Bunlar çoğu artık o kadar gündemde ki sade vatandaş tarafından, yani bu branşı bu olmayan kişiler tarafından bile az çok biliniyor. Şimdi bu böyle olduktan sonra biz bunları biliyoruz da bunlar niye başımıza geliyor sorusunu Sorduğumuzda biz asıl sorunu tespit, bu bütün bu yaşadığımız yıkımların içinde hepsine gelip bakıyoruz. Yani o kirletici ya da işte bizim karbon, azot, fosfor dediklerimiz Marmara'ya gökten zembille inmedi. O Bozkurt'taki dere yatağına ya da Giresun'daki işte Dereli'ye, o dere yatağının içine o binalar da gökten zembille inmedi. Burada sıkıntı şu, bunları bilmemek değil, yani bunların nedenlerini ya da ne gibi önlemler alınması gerektiğini bilmemek değil. Burada sıkıntı, çünkü bunlar bizim başımıza bilmediğimizden gelmiyor ki, bu çağda artık bilgiye ulaşmak da şeydir, yani problem değildir, sıkıntı değildir. Bunun sebebi hepsine baktığımız zaman siyasi iradenin işte böyle bilimden, doğadan, emekten uzak, toplum yararına düşünmeyen, işte çevre değerlerini, doğal kaynaklarını hiçe sayan yaklaşımı geliyor. Yani bu yaklaşımın adı, onlar kalkınma dese de bu unsurları içermediği için bizce bu yaklaşımın adı rant politikasıdır. Yani yağma politikalarıdır. Bizim yaşadıklarımız da bu yağmanın sıkıntılarıdır. Sel olsun, yağmur olsun, sağanak olsun, deprem olsun. Bunlar doğal olaylardır. Burada doğal olmayan nedir? Can kaybıdır, değil mi? Yani şimdi sel olabilirdi eğer fakat Bozkurt'taki derenin üzerinde o yapılaşma olmasaydı can kaybı olmazdı. Biz zeminini hazırlayan, bu yaşadıklarımıza sebep olan bu asıl sorunu ortaya koymadan, bunun adını koymadan bunun çözümüne ulaşamayız. Bizim derdimiz ya da yetemediğimiz bu konudaki önlemlere dair bilgiler değil, bunlar var. Çok değerli bilim insanları, bilim kurumları, işte meslektaşlarımız bu konuda çalışmaları var. Dediğim gibi yani ulaşılamayan bir bilgi varsa da bu çağda o sorun değildir. Bizim sıkıntımızın kaynağı siyasi iradenin bu sermaye güdümündeki. Çünkü bu sorunların tamamı aslında sınıfsal sorunlardır. Yani şimdi bakınız müsilaj bitti deniyor ama hala işte o derelerden, şuralardan, buralardan görüntüler geliyor. Dolayısıyla bu sorunun adını koymadan biz buradan çözüm bulamayız. Bir problemi anlamazsanız o problemi çözemezsiniz. Ve sorun da bu olduğu için sorun kendisinden de bize dair, topluma dair, çevreye dair, doğal kaynaklarımıza dair de bir çözüm üremez. Çünkü sorun kendisidir. O tırnak içinde hep söylediğimiz budur bizim. Tırnak içinde kendi çözümlerini üretir. O kendi çözümleri de bizim aslında tam da sorun dediklerimizdir. Yani bizim yaşadıklarımız bunlardır. Sebebini de buna bağlayıp bunun üzerinden düşünüp bunun üzerinden çözüm yolu aramamız gerekiyor. Yoksa kirliliği nasıl ölçeriz, işte arıtma tesisini nasıl yaparız ya da işte derenin üzerine ev yapalım mı yapmayalım mı konusu değildir.
Evet. Sayın Başkan, sizden önce, size bağlanmadan önce bir gazeteden yazı aktardım. 75-80 yıla kadar okyanuslarda yaşam %95'inde, okyanusların %95'inde yaşam sonlayacak. Sadece %5'inde canlı görülebilecek diye bir araştırma var. Ama bilim insanları diye.
Pardon, hangi yıllarda diyor?
Efendim?
Hangi süre içinde demiş?
Efendim 100 yılın sonuna kadar dediğine göre 75-80 yıldan bahsediyor herhalde azami.
Evet, anladım. Tamam, yani 100 yıl, tamam, anladım.
Bu mantıklı mı size göre, böyle bir açıklama size daha önce yansıdı mı? Yani Amerika'nın Northwestern Üniversitesi tarafından yapılan çalışma diyor. Bu mantıklı geliyor mu size?
Evet, yani şimdi bu ciddi bir bilim kurumu. Yani ben çalışmanın içeriğine tam olarak vakıf değilim ama artık 100 mi olur, 150 mi olur, 200 mi olur, 50 mi olur ama böyle bir şey, böyle bir son zaten vardır. Yani insanlık yaşamı içinde bir son vardır. Anlatabildim mi? Bir son vardır. Kaynaklara baktığınızda bununla ilgili değişik bilim kurumları değişik projeksiyonlar çıkarıyor. Yani bir şeye göre insanlık, insan yaşamının ömrü işte bu gezegende 1000 yıl deniyor mesela. Bu hep bu tür projeksiyonlarla mutlaka bir takım değerli çalışmalar yapmıştır. Çünkü değerli bir bilim kurumudur. Vardıkları sonucu tabii bu öngörüdür, teorik hesaplardır. İlla her hesabın, bu tür hesapların artı eksi yanılmaları olabilir ama böyle bir sonun gerçekliği vardır zaten. Ama 100 yılını mı, 120 yılını bilemem. Böyle giderse de biz zaten demin bahsettiğimiz nedenlerle de biz bunu hızlandırıyoruz. Yani bakınız mesela Karadeniz'de bu sel felaketini yaşadık değil mi? Karadeniz'de sahil yolu vardır. Sahil yolunun altında belki onlarca, belki de yüzlerce, ben birkaç tanesini rastladım. Karayolları oraya işte zamanında, çünkü yolun bir tarafı yine klasik bildiğimiz yerleşim dere yatağı üzerinde bir yapılaşma var. Diğer tarafında atıyorum bir organize sanayi bölgesi var. Yani yolun bir tarafı insanların yaşam alanı, bir tarafı iş alanı. Bu yaşam alanı da dere yatağının üzerinde kurulduğundan karayolları zamanında yolu projelendirirken oraya bir sel menfezi yapmıştır yolun altına. Karadeniz'de öyle uygulamalar vardır ki bu sel menfezleri aydınlatılmıştır, ferforjelerle süslenmiştir ve o oradaki yaşayan o emekçi halkın şeyine, kullanımına yaya yolu olarak, yaya geçidi olarak lütfedilmiştir. Yani boğulma alanı olarak, anlatabildim mi? Yani burada işte emeğe, bilime ve doğaya olan saygıyı buradan biz görüyoruz. Bu bir örnektir ama bütün yaklaşımlar, bütün şeyler, planlarda da bu özensizlik vardır.
Dolayısıyla şimdi hep söylediğimiz örnek İkizdere'de UNESCO oturuyor, toplanıyor, yüzlerce parametreyi değerlendiriyor ve İkizdere için diyor ki burası dünyanın korunması gereken 256 vadisinden birisidir diyor. Biz ne yapıyoruz? Oturuyoruz, bakıyoruz. O kadar parametreyle uğraşacak halimiz yok. Hedefimiz belli. Hedefimiz ne? Sermaye birikimi. Neden? Çünkü sermaye güdümünde planlamalarımız, bütün politikalarımız bunun çerçevesinde. Biz ne yapıyoruz dediğimiz gibi bakıyoruz yüz ölçümüne. Yüz ölçümü nedir? 25 hektardan küçük mü? ÇED'e gerek yoktur. Ha, 25 hektardan büyükse bu siyasetin çözümü yine vardır. Projeyi ikiye bölerseniz iki tane 25 hektardan küçük alan olur. Yine ÇED'e gerek yok der ve kendi sermayenin yolunu açarsınız. Buradaki değerleri hiçe saydığınız zaman işte o yağmur ve sel menfezlerini halkın, o emekçilerin şeyine sanki bir lütufmuş gibi yaya geçidi olarak işte aydınlatıp vesaire buna sunarsanız buradan zaten zihniyet ortadadır yani.
Evet. Efendim ne kadar odanızı ilgilendiriyor bilmiyorum ama mutlaka bu konuda da fikriniz vardır. Adana'nın eski Büyükşehir Belediye Başkanı, gerçi kendisi inşaat mühendisidir Aytaç Durak ama şahsen gidip gördüm de orada bir kendisiyle uzunca bir röportaj yaptık. Aynı zamanda çiftçidir de ve besicilik de yaparlar. İşte o zanen keçilerini bizim tiftik keçisinin yerine koyup dallara uzanamamasını, öyle bir kabiliyeti olmadığını, süt verimliliğinin çok fazla olduğunu kanıtlamıştır. Öyle de bir şeyi vardır, projesi. Bütün tiftik keçilerini dağıtın, kaldırın, onun yerine besiciye zanen verin diye vakti zamanında öyle bir teklifi vardı. Şimdi de diyor ki bu yanan ormanların yerine veyahut da ormanlaştıracağız dediğiniz alana kızılçam değil diyor. İşte keçi boynuzu, kayın filan gibi yanması daha güç olan ağaçları öneriyor. Ne dersiniz? Yani o yörelere uyar mı acaba, uymaz mı? Veya öyle bir düşünce var mıdır, prensip var mıdır? Burada bunlar çok daha fazla yanar, yanmaya daha eğilimlidir, kolay tutuşurlar. Onların yerine bunlar dikilmelidir, ekilmelidir denilen bir ağaç türleri var mıdır düşüncede efendim?
Şimdi bakın bizim branşımızın, bizim disiplinimizin dışında bir konu yani işte oraya kızılçam değil de keçi boynuzu ağacı dikilsin. Bu ziraat işte ya da işte bu tarım vesaireyle uğraşan disiplinlerin konusudur ama ben kendi açımızdan baktığımızda şunu söyleyebilirim. Yani ilk etapta hemen şunu söyleyebilirim. Yani bu da aslında bir doğayla oynamaktır. Anlatabildim mi? Orada yani Baktığınız zaman, doğa yapısına baktığınız zaman orada yetişmesi gereken ağaç odur ki o popülasyon orada şey yapmıştır ya da öbürleri belki de yetişememiştir. Bu çünkü ormanlara baktığımız zaman işte yüzlerce, binlerce yıllık geçmişleri var bunlar. Bunlar kendiliğinden oluşmuş şeylerdir. Yani bir takım şeyleri zorlamanın anlamı, dikkat edeceksiniz, budur. Yani orada işte ne bileyim orman yangını olacaksa orman yangını nasıl kışın don günlerinde, don alarmında şey yapıyorsunuz. İşte sokak başlarında, cadde başlarında, belli kavşaklarda tuz ekipleri, buz küreme araçları. Sizin ormanlarınız var ve ormanlarınız biz işte ne bileyim kuzey ülkeleri gibi 40 yılda 50 yılda bir orman yangını yaşamıyoruz. Bizim orman yangını mevsimimiz var yani. Dolayısıyla bununla ilgili tedbirlerinizi aldığınızda, orman işletmelerinde şey yaptığınızda, nedir o, özenli olduğunuzda bence bunu yine yanlış bir yoldan bakılıyor. Doğayla yine oynamak bana kalırsa benim şahsi görüşüm. Meslek açısından baktığımda da böyledir. Bu tedbirleri almaktan kaçmaktansa yani böyle başka yollar aramanın alemi hayır, şey ortadadır yani. Bununla ilgili tedbirlerinizi alacaksınız. Orman işletmelerini usulünce bilim doğrultusunda yapacaksınız. O ağacı dikmeyelim, bu ağacı dikelim dediğimiz zaman yine doğaya müdahale ediyorsunuz. Bakın doğayı zorladığınız müddetçe başımız bizim dertten kurtulmaz. Şimdi şeye bakınız mesela, enteresan, bu son Bozkurt'ta yani muhalefet de maalesef bu yönde bu siyasi iradenin ipinde oynamaya çalışmaktadır. Yani ister istemez mi ya da ne bileyim işte bilinmediğinden mi ya da şartlar mı öyle ama Bozkurt'ta işte yine muhalif belediyelerden birisi gidiyor oraya, diyor ki bu sokağın işte yenilenmesini biz üstleniyoruz ve bunu böbürlenerek söylüyor. Yani ya biz herkes hep birazdan şunu diyoruz yani o dere yatağının üzerinde yapılaşma olmaz. Yani oradaki can kaybının sebebi sel değildir. Oradaki imar, tırnak içinde imar diyorum çünkü orada o imar kelimesini de kullanmak yanlıştır. İmar mamur olmaktan gelir. Yani imar dediğiniz zaman bir düzenden bahsedilir. Orada vahşi bir düzen vardır, rant düzeni vardır. Şimdi siz orada yeniden o sokağı yapıyorsunuz. Şimdi bunun mantığı nedir? Yani onu da bir de yani oraya destek anlamında açıklıyorsunuz. Buradaki mantığı çözebilir misiniz bana? Yani o binalar burada yıkıldı, insanlar burada canlarını verdiler. Biz burayı, bu sokağı yenileyelim. 20-30 sene sonra, 5 sene sonra yine böyle bir şeyde yine bu kadar can kaybımız olsun mudur? Yani bu yoksa siyasetin ipinde oynamaya çalışmak mıdır?
Evet. Peki. Çok çok teşekkürler Sayın Başkan. Ekleyeceğiniz bir şey varsa ama aklınızda olan.
Ben şunu diyorum, işte asıl sorunu burada üstüne basa basa, gerçek bütün konuşmalarımızda artık bu noktayı dikkat çekmek istiyoruz.
Buyurun.
Biz tekrarlamaktan sıkılmıyoruz. Tekrara düşüyoruz ama sıkılmıyoruz. Çünkü tekrarladıkça duyulacağına inanıyoruz. Bu sorunların, bu yaşadıklarımızın sebebi işte kirleticiler, ne bileyim iklim krizi ya da işte ne bileyim şey değildir. Yani bu sorunların sebebi siyasi iradedir. Bunları kaynaklarını ya da önlemlerini bizim bilmiyor olmamız bu yaşadıklarımıza sebep olmamıştır. Biz bunları biliyoruz, bilemediklerimizle ulaşıyoruz. Sadece bunların uygulamasında maalesef sermaye tarafından şey yapan, güdümlenen bir siyasi irade vardır. Bunu her ne kadar kalkınma adı altında da şey yapmaya çalışıyorlarsa, pazarlamaya çalışıyor. Hayır, bu kalkınma değildir. Bu bizim dediğimiz değerleri o programların içine almıyorlarsa bunun adına biz kalkınma planı demiyoruz. Çünkü o değerler çıkardığında o planın içinde sadece rant kalıyor. Bu da rant ve yağma planıdır. Yani kalkınma planı değildir. Yaşadıklarımız bunlardır. Orman yangınları. Şimdi siz zaten Muğla ormanlarının %65'ine şey vermişsiniz, maden ruhsatı vermişsiniz. Yani bir orman alanının %65'ini maden diye gözden çıkarmışsınız. Oradaki önlemleri de ortada. Bozkurt'ta, Dereli'de, orada burada işte o yapılaşmayı bile bile, yani bilmiyor muyduk orada o selin şeyle. Bunlar hesapları vardır. Ya da bilen göz elleri, bilenlerin elinde değildir. Bizim yaşadıklarımız bu siyasi iradenin bu yağmacı ve rant eksenli tutumlarıdır. Çözümü de burada aramak gerekir ama sorun bu olduğu için kendi içinden çözüm çıkarmaz. Bunu tekrar söylüyoruz. Bu siyasi iradenin elinden çözüm beklemek de bir yanılgıdır. Teşekkür ediyorum.
Efendim biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağlıklı günler diliyoruz başkanım. Sağ olun.